Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, önce güzel bir olayla vaazıma başlamak istiyorum. Abdullah bin Zeyd bir gün Mescid-i Nebi'de kafasını şöyle önüne eğmiş, böyle üzgün bir şekilde dururken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onu soruyor. Ey Abdullah, neden bugün seni üzgün görüyorum? Abdullah orada diyor ki, ey Allah'ın Resulü, ben seni çok seviyorum. Bu dünyada beraberiz, seni görebiliyorum ama mahşer günü sen güzel cennetlerde olacaksın. Ben seni göremezsem benim halim nice olur? Ben ona üzülüyorum deyince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de böyle kafasını önüne eğiyor, Allah'tan bir cevap bekliyor. Ve aradan çok az bir zaman geçince Resulullah Efendimiz şöyle kafasını kaldırıyor, gülümsüyor. Ey Abdullah, sana müjdeler olsun diyor. Nisa suresi altmış dokuzuncu ayeti kerime Yüce Rabbimiz indiriyor. Bakın bu ayette Allah Rabbimiz bizlere ne diyor? Ve men yuti'illâhe ve rasûle feulâike ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyin ve sıddîgîn ve şuhedâ ve sâlihin ve hasune ulâike refîgâ. Ne dedi Rabbimiz? Her kim Allah'a ve peygambere itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimet ihsan ettiği peygamberler, sıddıklar, yani özüyle sözüyle her türlü davranışıyla dosdoğru olan kimseler, şehitler ve de salihlerle, yani iyi mümin kimselerle birliktedirler. Bunlar ise ne güzel arkadaştırlar. Abdullah bin Zeyd genç bir sahabi idi. Resulullah Efendimizin etrafındaki büyük çoğunluk ashab-ı kiramın, hatta kardeşlerim dediği peygamberimizin büyük çoğunluğu o ashab-ı kiramın gençlerdi kardeşlerim. İşte bakın bize güzel bir müjde var. Genç kardeşlerim, bizi dinleyen kardeşlerimiz, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i seven, onun yolundan giden kimseler mahşer günü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ile beraber olacaklardır inşallah. Bakın müttefakun aleyh hadiste geçiyor. Yani Buhari ve Müslim'de geçen hadisi şerif kardeşlerim. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurdu. Hucbetin naru bişşehavat ve hucbetil cennetu bil mekarih. Müttefakun aleyhtir hadis-i şerif. Yani Sahih Buhari ve Müslim'de geçmektedir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurdu. Cehennem nefsin arzu ettiği şehevi şeylerle doldurulmuştur. Cehennemin kenarı, yani cehenneme giden yollar.
Cehennem nefsin arzu ettiği şehevi şeylerle, cennet ise nefsin hoşlanmadığı şeylerle perdelenmiştir. Onun için ben ısrarla kardeşlerim sizlerden acizane şunu istiyorum. Dinimizin sizden istediğini, Resulullah Efendimizin sizden istediğini, Allah'ın sizlerden istediğini istiyorum. Bakın İbn Mesud radıyallahu anh'ten gelen bir rivayette Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, cennet size ayakkabılarınızın bağından daha yakındır, cehennem de öyledir. Gelin biz cennete gidelim inşallah. Yine bir sahabi Ebu Abdurrahman da denilen Allah Resulü'nün azatlısı Ebu Abdullah künyeli Sevban radıyallahu anh, Resulullah Efendimizin şöyle dediğini bizlere söylemiştir, nakletmiştir. Çok secde etmeye, yani namaz kılmaya çalış. Zira sen secde ettikçe, ettikçe Allah dereceni yükseltir ve o secde sayesinde günahlarını siler buyuruyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin gençliğine bir bakın. Örnek bir gençlik. Hakikaten yalan söylediğiyle ilgili Ebu Cehil bile yalan söylemezdi diyor ya. Yalan söylemezdi o diyor. Ebu Cehil peygamberimizin düşmanı bile hayatı boyunca onun yalan söylediğini görmedik diyor. Kendi emanetlerini, parasını, malını, mülkünü, insanlar altınlarını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz İslamiyet geldikten sonra bile kendi çocuklarına güvenmemişler de Peygamber Efendimiz'e güvenmişler. Demek ki kardeşlerim, Resulullah Efendimizin hayatını, o güzel ahlakını, gençliğini çok iyi okumamız lazım. İbrahim Aleyhisselam gençti kardeşlerim. Puta e, tapıyordu insanlar. Babası Azer vardı, put yapıcısıydı. Ama dedi ki ben dedi Allah'ın yolundan gideceğim dedi. Azer'e, babasına dedi ki gel babacığım sen de Allah'ın yolundan git. Daha gençken. Babası kabul etmedi. Bazı kendisine şeyler söylendi, iftiralar atıldı, bir şeyler oldu. Sonra Nemrut onu ateşe atacaktı. Ateşe atarken cellat, bazı kaynaklarda böyle geçer kardeşlerim. Cellat diyor ki İbrahim'e, gel diyor şu Nemrut'un dediğini söyle de şu ateşe atılmaktan kurtul. Bir dağın üzerinden onu atacaklar böyle, mancınıkla böyle atacaklar onu ateşin içerisine. Ama İbrahim Aleyhisselam'ın öyle bir imanı var. Diyor ki hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Rabbim bana yeter. O en güzel vekildir, o en güzel koruyucudur, yardımcıdır deyince Allah bu sefer ateşi emrediyor. Ya naru kuni berden ve selama. Ey ateş, sen cennet bahçesine döneceksin diyor bu sefer. İşte kardeşlerim, biz dedelerimizden de bir örnek verelim. Orhan Gazi daha gençken, Osmanlı'nın kurucusu Osman Gazi'nin oğlu Orhan Gazi sene bin üç yüz yirmi altıda Bir fırıncıya gidiyor. Hristiyan bir fırıncı ekmek yapmış. Ekmeğin üzerinde üç tane çizgi var böyle kardeşlerim. Diyor ki neden böyle yaptın Orhan Gazi? Orhan Gazi. O fırıncı diyor ki biz Hristiyanız. Bizde üç tane tanrı vardır. İnsanlar o üç tanrıyı unutmasınlar. Üç tanrının hürmetine üç çizgi çektim deyince Allah'ın ve Resulullah'ın sevgisiyle dolu olan o dedemiz Orhan Gazi bir ferman yayınlıyor sene bin üç yüz yirmi altıda kardeşlerim. Diyor ki bütün ekmeklerin üzerinde tek çizgi olacak. Allah birdir anlamında bütün ekmeklerin üzerine tek çizgi olacak diyor kardeşlerim. İşte biz o gün bugündür her ekmek alışımızda tek çizgi vardır. Allah birdir. Bize her şey aslında Allah'ı hatırlatıyor. Ekmeğimiz bile bizlere Allah'ı hatırlatıyor. Rabbim Allah'ın sözlerini dinlemeyi, Resul Efendimizin yolundan gidebilmeyi, onun güzel ahlakıyla ahlaklanmayı cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.